Hepinize merhabalar arkadaşlar. Pro Oyunun videosuna hoş geldiniz.
Selam arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle Granny'de bir daha eğleneceğiz inşallah.
Kanalizasyondan mı kaçacağız yine?
Yok, bu sefer kapıdan ya da arabadan kaçmayı deneyeceğim. Kim olursa. <laughs> Yani siz başta tabii onu yazacağız. Kim olursa. Oyunumuz açılıyor.
Yatağımızda her zaman gibi uyanıyoruz. Ve başımızın belası Granny ile uğraşıyoruz.
Şurada da bir kitap alamadı ya.
Yani bizim şansımız çok kötü.
Evet arkadaşlar, bizim şans. Kapıdan kaçarız inşallah.
Yok tabii ki.
O karpuz.
Oo.
Bu çok iyi oldu bak.
Yani şansımız kötü derken iyi gidiyormuş. Kötüden iyiye doğru. Yani şu an ses yaptın mı?
Şey açtık ya.
Yok.
Onu
Oha.
ne ara geldi sen? Bak onu düştü. Beni görünce daha da git. Bak kitap da burada. Çok iyi.
Ben şansım şu an birazcık daha iyi açtım.
Hadi gel aslanım sen. Mutfağa bakmak iyi oldu.
Evet.
Şuradan bir atlayalım gençler. Gülüyor orada.
<laughs>
Ay kırmızı anahtar.
Şapşal şey.
O bir yazıyor. Sen bana mı dedin onu?
Başka burada şapşal olan görmüyorum ben ama. Gel buraya, kesin bahçedesin yine.
Nasıl fake attık arkadaşlar.
Yok burada lan, yok.
Granny ben çoktan nerelerdeyim şu an, haberin yok mu senin?
Yine nereye gitti bu ya?
Oh, bak şans iyi çıktı ha.
Arkadaşlar şu an iyi ilerliyoruz.
Sen bunu nasıl ağzını aç, tamam mı <laughs> arkadaşlar? Şuraya da bak. Hadi burada helal lan. <laughs>
Gel lan buraya.
Granny şans bizim günümüzde bugün. Hiç kusura bak.
Ya çok yorgundum da eşyaları doğru yerlere saklayamadım.
Bu sefer buradan doğmamış ha hakikaten. Hep buradan.
Çok yorgundum.
Sen mi saklıyorsun eşyaları?
Başka kim saklayacak? Benim evime gelip başkası mı saklayacaktı? Çok yorulmuşum, belim de ağrıyordu.
Güzelmiş. Aa, kol da burada.
Oha arkadaşlar ya, bayağı iyi ilerliyoruz.
Şu an kolun burada olması bayağı iyi oldu. Burada bir şey yok. Olsun.
Neredesin acaba? Seni bir bulsam. Gireyim elime yapacağım. O ne?
Oha! Şey bile burada çıktı. Sen buraya gel.
Yine bir şey düşürdü.
Arkadaşlar çok güzel şans yüzümüze güldü bu sefer.
Evet bence de.
<laughs> O da orada. Arabayla mı kaçak, kapıyla mı? Bu da burada.
Kapı bence daha herhalde.
Nene şey düşerdi, büyük nene. Bakacağız en çok kim bulursak. Hammer da gelsin inşallah. İnşallah maşallah.
İnşallah. Bir de gördük.
Bu sese bile geliyormuş. Biz ilk oynadığımız zamanlar 2 yıl 3 yıl falan önceydi. Bu sese gelmiş, hatırlıyor musun? Puh.
Evet, ama araba da belki. Kaçarız arabadan.
Doğru. Silah var. Biz bunu nasıl görmedik?
Yine ses yaptı bu. Ah, nane limon içtim de düzeldi belim. Gel buraya, artık seni daha rahat yakalayabileceğim.
Öyle mi ya? İnan nasıl sevindim.
Her şey. Bahçedeymiş. Ne düşerdi? Yine bir yerde ses yaptı. Kulaklarım ağrıyor. Yapma şu sesleri, yapma.
Tamam, yapmayacağım. Arkadaşlar süper ilerliyoruz. Büyük nenemizden şey de alalım.
Anahtarı.
Şu arabanın bagajından büyük ihtimal şey çıkacak.
Ne? Neredesin?
Asıl sen neredesin?
Bir yerlerden seslerin geliyor yine. Söyle bana.
Arkadaşlar Özgür Karip diye bir abimizden bir şey öğrendik. Onu deneyeceğim şimdi. Bakın buraya bunu itince Granny buraya gelemiyormuş. Şöyle de.
Neredesin yine sen?
Şöyle yapayım. Hazır şunu da bir iteyim.
Neredesin, bana tuzak mı kuruyorsun yine? Yemezler çocuğum, yemezler.
Yok be, ben hiç tuzak kurar mıyım?
Kuramazsın çünkü buna gücün yetmez.
Aslında yeter ama neyse.
Örümceğin şeyini de açalım. Ses yapma demiştim ben sana. Üst kattasın biliyorum.
Hadi. Hadi gel.
Geleceğim işte, bekle. Gelemiyor.
Göremiyor abi.
Biliyor mu onu anlamıyor. Kel kapağı gördüm, inşallah burada bize fake atmaz.
Gel buraya. Gel buraya, kaçamazsın.
Arkadaşlar gelemiyormuş. Çok güzel oldu ama biz çıkabileceğiz mi acaba?
Kaçamazsın, gel buraya çocuk.
Kaçarım Granny.
Gel buraya, göreceksin gününü. Bir de bana fake atacak haklı sıra. Neredesin? Küçük kaplumbağa. Bize diyor şu an arkadaşlar.
Ya sensin kaplumbağa. Bebek nene.
Ne diyorsun lan sen?
Bak oradan da geçiyor, düşüyor. Beni görünce o şey neredeydi? Fıs fıs şeyi.
Fıs fıs şey.
Buraya da kapan koymuş.
Fıs fıs şey ne?
Ya ha, şuradaydı, şurada.
Fıs fıs şey ne?
Granny'nin kör, kör yapacağız şimdi arkadaşlar. İlk kez deneyeceğim.
Kimse beni kör yapamaz. Kimse.
Sen nereden duyuyorsun ya?
Ben kulaklarım çok iyi duyar. Bunu unuttun mu? Unuttuysan hatırlatayım çocuk.
Doğru. Yani şeytan gibi duyar her şeyi diyor.
Sensin o şeytan. Sensin. Bakıyorum sustun. Korktun mu yoksa?
Vallahi hiç korkmadım ama birazdan sen korkacaksın.
He, ben korkacağım aynen. Sen korkma da ben korkmam.
Kör oldu.
Gözlerim ne oldu? Gözlerim.
Bak beni arkadaşlar göremiyor şu an. Şu an bakın. Orada sesi şey yaptı. Sese geliyor şu an sadece. Beni göremiyor. Merak etmeyin.
Ne yaptın sen? Gözlerim. Gözlerim.
Çok güzel oldu ya.
Seni pislik.
En azından biraz rahat çekeceğiz. Hadi eyvallah Granny nene. Neresi?
Ben nene değilim.
Nesin?
Ben senin annen yaşındayım anne. Nene diyemezsin bana.
Dedim bile. Hadi burada bir şeyler çıkar inşallah. Hayır burada çıkmadı. Şurada benzin çıkabilir.
İyi şeyler çıktı.
Burada da çıkmadı.
Altında ne var?
Oh, buradaymış.
Gel buraya şapşal şey.
Şey neredeydi? Arabanın anahtarı tuvaletteydi. Gidelim onu alalım. O en önemlilerinden.
Neden?
Belki Granny'yi vururuz. Ay, buradan geçmesek.
Niye ki?
Oğlum ne ara açıldı gözleri?
Benim gözlerim de iyidir, kulaklarım da.
Sana gözlerime bir şey olmaz demiştim.
Senin gözlerini bıçakla oyacağız.
Gittim suyla yıkadım, geçti.
Oğlum.
Geçti, gel buraya gel.
Ama sprey işe yarıyor. Neyse devam edeceğiz spreyle. Ama çok tatlı oluyor görünce.
Ya sus sen ya, sus ya.
<clears throat> Gel ya.
Granny'yi ağlatacağız arkadaşlar. Kimse beni ağlatamaz. Gözüm. Gözüm.
Yukarı çıkıyor bak direkt. Şimdi oradan geçersen vurur. Şurada bir ses yapacak. Gelmedi. Gelecek. Bir de tam bu esnada gözü açılıyor.
Gel buraya gel. Gel görüşeceğiz seninle. Daha işimiz var bizim.
Sen oraya gel. Çabuk çabuk. Bir de buraya gel. Oha açıldı.
Gel buraya.
Gözü açılırken.
Gözlerim açıldı şükür.
İyi bir saniye önce açılmadı.
Bir saniye önce açılırsa ne olacaktı ki? Ne yaptın o bir saniyede?
Beni vuracaktın.
O bir saniyede ne yaptın söyle bana. Ne yapmadık ki Granny yani?
O bir saniyede olmayan oldu. Vallahi o bir saniye.
O bir saniyede ne yaptığını bulacağım.
Bak dedim size.
Bulacağım. Göreceksin sen de. O bir saniyede ne yaptığını. Neden buradan girdin?
Ha bu gördü be.
Nerede ki?
Geliyordu ya. Pislik herif. Ha burada şey de buradaydı.
Sensin o. Kime pislik herif diyorsun?
Arkadaşlar. Şimdi güzel büyük annemizi bir bayıltalım değil mi?
Ne diyorsun ya sen?
Onu da düşerttik.
Aynen arkadaşlar, bayıltalım. Bir güzel intikamımızı alalım. Bizim ve tüm geçmişin.
Hele gelesin. Böyle şeyler olmaz.
Geleceğim tabii ki de.
Onun buradaymış. Şu an orada.
Gelmişken şeyi de vuralım tornavidayı.
Tabii vuracağız arkadaşlar. Şöyle bir şey deneyeceğim. Oğlum üstüme düştü. Böyle vuruluyormuş. Vuramadık. Biraz daha üstte olsaydı süper olurdu. <clears throat> Haydi babam. Nasıl da vurduk arkadaşlar.
Artık o örümceğe de girelim bence.
Gireceğiz. Önce bir
Büyük küçük örümceğe ya.
Granny'nin işini bitirek. Küçük örümceğim.
Büyüğe de gireriz.
Safe key çok güzel çıktı. Çok güzel çıktı arkadaşlar.
Bence de.
Safe key'imizi alalım. Of. Hepinize kutlu olsun.
Kapıdan kaçacaksa şeyi kes.
Bunu kesebiliyor muyuz? Arkadaşlar bununla da bunu kesebiliriz. Yani ötekine hiç ihtiyacımız yok.
Bu her işe yarıyor bildiğiniz.
Üst kattaki şeyi de keselim ya.
Hı?
Niye şunu attın? Üst kattaki şey.
Neyi kesiyor? Orada daha çekiç. Çekiç var mı? Çekiç yok. Daha çekiç yok. Şimdi kırmızı anahtar. Kod yok. Mavi anahtar değil mi? Bir de çekiç. Ne eksik? Ha şeye gidelim şeye.
Ne? Örümceğin ya.
Aha.
Çıkıyorum.
Granny rahat bırakırsa. Daha uyanmadı herhalde değil mi?
Bilmiyorum, uyanmış olabilir. Yani çünkü.
Granny uyandı mı?
Uyandım tabii ki de.
Uyanmış. Bu da burada doğuyor.
Niye? Sen benden korkuyor musun?
Senin neyinden korkayım?
O zaman niye burada doğuyormuş diyorsun? Demek ki korkuyorsun.
Arkadaşlar bu Granny beni. Ha beni öldürecek miydi?
Örümceğim seni yesin.
Kesin o kargaya mı? Neydi vardı karganın şeyinde?
Adını bir anahtar var. Şeyin anahtarı.
Ha o anahtar.
Ama lazım değil.
Doğru lazım. Üstüme düştü, haberi yok.
Kim attı bunu? Size kim attı dedim.
Biz de ben attım dedik.
Gel lan buraya.
<laughs> De lan diyor ya. Edepsiz. Granny sen çok edepsizsin biliyor musun?
Aynen. Sen edepsiz değilsin sanki, bir tek ben edepsizim.
Ay Granny'cim.
Artık o büyük devasa şeye gidelim ben.
Bence de artık.
Neredesin? Gel buraya istersen çocuk. Şu eğilme yerinde ne var?
Aa tornavidayla geleydik keşke.
Şurada ne var?
Değil mi? Tornavidayı götürdük. Dur ben gidip tornavidayı alacağım. Hiç oraya gitme.
O zaman biz bir tornavidayı alıp gelelim arkadaşlar.
O bu da buradan çıktı.
Hı?
Gençler durun şöyle şunu yapayım. Bir şeyimiz kaldı. Keşke bir şey olsaydı elimde ya.
Niye?
Şu Granny'ni oraya atardık. Heh burada. Burada arkadaşlar. Gençler. Oğlum bu da buradaymış. Buradan görmüyormuş bizi.
Yine nerede ses yaptı bu falan?
İşler sadece ekstreme için geçerli değildir.
Niye çok mu korkuyorsun Granny teyzemden?
Lan inek yeminle.
Büyük ihtimal sadece onun için geçer.
Gitmiş orada ses yapmış.
Bildiğiniz görmedi. Görmedin mi beni? Kaldın mı orada?
Kilitledi lan beni buraya.
Hadi bay bay.
Aa, boğuluyorum. Boğuluyorum.
Bak nasıl da bak şunu açsam kaçacak. Gördü beni. Neyse haydi bay bay Granny.
Bay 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 bay.
Bu da bay bay diye şimdi ölür birazdan.
Kapım vardı zaten.
Gitmiş kapan. Şimdi ne lazımdı bize? 2 dakika.
Tornavida alacaktım.
<clears throat> Tornavida o aşağıdaydı be. Nasıl unuttum ama. Arkadaşlar geldik kanalizasyona. Şuradan atlayınca bu arada şey olmuyor öyle şey bakın. Bak direkt ayağa kalkıyoruz. Öyle animasyon falan girmiyor. Yönü anladı ha.
Kim?
Eğilmiştim ya, eğilmemiştim. Öteki tarafa mı döndü o, bana mı öyle geldi? Buraya gidelim o zaman. Hammer. Bildiğiniz hammer. Hammer buradan çıktı. Burada bir şey yok. Haydi babam.
Tövbe bismillah.
Örümcek Baba Pro. Nasılsın? Tabii bu konuşamıyor. Haydi eyvallah kanka. Keyfin nereye istiyorsa oraya git. Haydi görüşürüz. Bu da senin sonuçta. Vallahi bunun keyfini hiç bekleyemeyeceğim şu an. Bunda keyif keyif. Arkadaşlar Baba Prolar buradayız.
Yani
Haydi. Buraya geldiğimiz çark olsun.
bir çıkmıştı asansör.
Vallahi. Asansör bir çıkmıştı.
Bir de bu buradayız.
Haydi babam. Onu sen kurtar. O orada orada.
Nerede?
Bak ta karşıda çok iyi şu an. Daha bir mi çıktı emin misiniz?
Hı hı. Ben bir gördüm.
Ben de bir gördüm.
İkiye basak biz yine. Gerek yok.
Gerek yok mu emin misiniz? Bir yine biz alalım.
Ha, Hammer'ı bulmuştuk ama.
Ha doğru. Neyse onu da oraya götürün zaten burada bir iş yok. Arkadaşlar geldik babalar.
Hammer'ı aldık. Gençler. Bye.
Dur şuraya önce gidelim, burada yakın.
Ne yapacağız ki? Ha, oraya açacak.
Hı hı. Arkadaşlar aşağıdan sopa çıktı maalesef.
Gel bakalım. Bunu bir vuralım.
Bu bizim ayağımıza bir güzel bağ olacak. Kimi vuracaksın lan sen?
Seni vuracağım.
Sen beni vuramazsın. Yüreğin yetmez. Yürek mi yedin yoksa bugün?
Demin nasıl vurdum?
Demin ben ölmedim. Başım dolandı sadece.
Sanki çok güzel de ölmüştün yani.
Yo, ben hiç ölmem.
Hadi. Boynundan Granny abla. Boynundan. Hani ölmüyordu? Arkadaşlar tabii konuşamaz. Arkadaşlar şuraları açalım. İnşallah şeyle alakalı çıkar. Mavi anahtar şeyde olabilir.
Çarkların orada olabilir.
Çark. Çarkı oradan biz niye getirmedik?
Bence buradan çark çıkacak.
Keşke çarkı oradan getirseydik.
Ya da buradan ya da oradan çark çıkacak. Silahın parçası.
Bu çıktı. Okla biz orayı açmadık. Dur orada daha var. Şuradan ne çıkacak? Dur şunu alayım.
Abi.
Kamerayı kıracağım da.
Benzin burada.
Çark.
Dedim çark burada da.
Demek ki çark lazım.
Çarkı da al.
Arkadaşlar biz vanayı taktık. Buralar açıldı. Biz bunu burada bulduk. Bir de ötekine bakalım.
Ne var arkadaşlar?
Şu anda bir şey vardır yani. Yok. Neyse bunu takarız. Çarkları da hallederiz, biter. Olur biter. Arkadaşlar getirdik anahtarı. Bunu aç. Arkadaşlar mavi anahtar çıkar inşallah. Yes be.
Evet. Şimdi hepsini kapıya götür. Kırmızı mavi bir şeyler bir şeyler.
Bir tek kırmızı mavi var işte. Ne var başka? Arkadaşlar kapı çıkışımızı da gerçekleştirelim.
Oradan direkt gitseydin ya. C indirdik.
Selamun aleyküm. Şimdi bununla koşturacağız.
Başımızın belası bu bizim. Sen kime ne diyorsun lan çocuk? Granny'im ben, Granny'im. Çekeceğin var elimden.
Yalnız o kadar kolay değil Granny. Bu sefer evinden kaçıyoruz. Yani biz bir önceki seferde kaçtık da. Bu sefer kapıdan kaçacağız. Kapından. Kapından çıkacağız.
Kapımdan kimse kaçamaz. Gel bir tane vurayım böyle kaç.
Ne? Bunun bu düzenbazlıkları yok mu?
Sensin lan o düzenbaz. Ben Granny'im.
Sen Granny misin? Zaten Granny demek çirkin demek.
Büyük anne demek lan, uydurma.
Granny'cim haydi eyvallah.
Kaçtı ya.
Kaçtım be arkadaşlar.
Kaçtık arkadaşlar.
Şükürler olsun. Evinden de kaçtık.
Gel buraya, gitme bir yere.
Herhalde yalnız çok ağlıyor canımın içi. The end. Bakalım.
Hoşça kal Granny.
Ay kafa çıkıyormuş hakikaten ha.
Şeyde herhalde kanalizasyonda çıkmadı. Neyse arkadaşlar. Granny'mizin bir oyunu daha bitti. Hepinizi seviyorum. Arabayla kaçmamızı isteyenler yorumlara yazsınlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.